Amerika'ya gönderdiğimiz günü dün gibi hatırlıyorum. Ödüllerle, başarılarla döndü Mert'ciğim. Keşke ablam da burada olsaydı. Oğluyla gurur duyardı.
Vallahi ben kendimi bildim bileli hep Mert Koral'ı örnek alırdım. Yani hatta sırf sen bu işi yapıyorsun diye basın yayın bölümünü yazdım. Bunu da söylemem lazım. Lisedeyken her yaptığın işi takip ederdim.
Yani aslında yaptığım bir şey yok. Ben sadece işimi yaptım. Ama senin gibi genç ve güzel bir hanımefendinin ilham kaynağı olduysam mutlu oldum.
Mütevazi davranıyor. Son belgeseliyle iki tane ödül almış.
Aa, Aa tebrik ederim.
Jüriyi etkilemişim demek ki.
Öyle. Mert'im kek alsana.
Olur. Anne kekini hayır demem ya.
Sen keki çok severdin.
Severim.
Hatırlıyorum bir kere misafir gelmişti, kek yapmıştık. Arkamı bir döndüm, tabakta hiçbir şey kalmamış. O günle ikisi silip süpürmüşler. Bir dilim kek kalmamış. O günüm de burada olsaydı keşke.
Evet. Ee delikanlı? Demek Amerika'daki kurulun düzenini bırakıp buraya geri geldin öyle mi?
Aslında dönmek gibi planım yoktu. Ama Türkiye'de de özel kanallar açılınca üstüne bir teklifler gelmeye başladı. Ve en sonunda da reddedemeyeceğim bir teklif aldım.
Aa, ne güzel.
Kendi haber programımı yapacağım.
Çok mutlu oldum, tebrik ederim.
<clears throat> Peki sana daha mutlu olacağım bir haber vereyim mi?
Hı?
Benimle muhabir olarak çalışmak ister misin?
Ben.
Evet sen.
Kanalda muhabirlik ha?
Evet.
E, tabii ki yaparım.
Süper.
Ya yapmaz mıyım? Okuldan sonra gelirim, olur. Hem zaten staj dönemimde gelmişti ya, yani iyi olur. Ben bundan daha iyi bir teklif bulamam zaten herhalde. Anlaştık. Yani bana da değişiklik olur hem hiç deneyimlemediğim bir şey.
Olur bence de.
Ay, İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş.
Bu arada kek çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Bol bol istediğin kadar ye. Hadi siz de yiyin.
Hadi alayım ben de anne kekimden. Hmm, eline sağlık anneciğim.
Demek geçerken öylesine uğradın. Ha Osman abi? Ama ne tesadüftür ki çatışma anına denk geldi, öyle mi?
Tesadüf tesadüftür Ali.
Tuğrul Bey beni hala izletiyor mu abi?
Bir başımaydım.
Dediğim gibi Ali, biz sorgulamayız. Sen de sorgulama. Şimdilik sadece bir dostun olarak, ağabeyin olarak yanında olduğumu bil, kafi.
Eyvallah.
Külhan işini zekice hallettin, tebrik ederim. Bu hamlenle sadece Külhan'ı değil, Mithat'ı da saf dışı bıraktın.
Mithat da intikam için derneğe saldırdı değil mi?
Aynen. Ama bu son çırpınışları. Rahat ol, bu gece yurt dışına gidiyor. Yabancı dostları tarafından kızağa çekildi. Büyük iş başardın Ali. Külhan gibi Mithat'ı da öldürttün say.